Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün köyümüz Güvenli Köyü'nde hava çok sıcak. Haberini aldık, İstanbul'da hava kırk beş dereceymiş. Burada da otuz dört derece. Nereye gidiyoruz? Harmancık yolundan Bük'ten Yeni Kanlıöle Çimmi'ye gidiyoruz. Tıpkı eskisi gibi. Çobanken köyümüzün çobanları, arkadaşlarım öküz giderken Yeni Kanlıöle Çimmi'ye giderdik ya. İşte biz de bugün toplandık. Reçberliğimizi yapıyoruz. Tarlamızı biçiyoruz. Öğle molası verdik. Hava çok sıcak. Eskisi gibi, eskiden olduğu gibi Yeni Kanlıöle Çimmi'ye gidiyoruz. Yeni Kanlıöl'ü göstereceğim sizlere. Daha sonra Melet Irmağı'nda balık nasıl tutulur, elimizde balık nasıl tutardık onu göstereceğim. Ondan sonra e, çimeceğiz. Güzel bir video olacak inşallah. E, akşam yayına sokarız diye düşünüyorum. Görüşmek üzere. Yeni Kanlıöl'e varınca görüşeceğiz. Şu anda neredeyiz? Ağıl Deresi'ndeyiz. Ağıl Deresi'nden de bahsedeyim sizlere. Madem videomuzu açtık. Ağıl Deresi Vural Dayı'nın samanlığının bulunduğu yer. Vural Dayı koyunlarını koyardı. E, kulakları çınlasın Murat bizim koyunları da güttü. Ağıl Deresi dediğimiz bölgede burası. Hemen Harmancık'ın dibi. Harmancık dediğimiz bölgede biliyorsunuz mezarlık kısmı oluyor. Köyün merası. Eskiden harmanlar. Vural Dayı'nın harmanını göstereyim sizlere arkadaşlar. Burası böyle Vural Dayı'nın harmanı.
Bak Cevat yazıyor bak.
Bak Karacavat yazıyor. Karaca...
Cevat yazıyor. Kara Cevat yazıyor.
Cav- Cevat'a selam olsun. Ferhat'a selam olsun buradan. Ondan sonra ırmağa az kaldı. Ee, sonra da şeye gidiyoruz. Ee, çok az kaldı. Nereye? Harmancık'a. Harmancık'ta da inşallah e, ölmüşlerimize bir Fatiha okuruz.
Ben de senin, ben de senin akıllı gelmişler şapkalmış.
Göndeririz. Sonra ırmağa çeker yayına sokarız arkadaşlar.
Babam da babam
Bugün öğleye kadar çalıştık. E, muhtemelen ikindiye kadar da çalışmayacağız. Hava çok sıcak. İnşallah e, Yeni Kanlıöl'de görüşürüz. Arkadaşlar Harmancık'tan Bük yolunu kullanıyorduk ki hani bir öküz yolu vardı, çığır yol. O yol üzerindeyiz fakat yolu bulamadık biliyor musunuz? Ee, kim bilir kaç yıl oldu köyümüzde öküz güden yok. Bu yolu kullanan yok. Yol iyice kapanmış.
Oğlum şöyle gel.
Irmağa inemiyoruz.
Ağaçlar kapatmış.
Köyümüzün çobanları, buralarda öküz güdenler, Yeni Kanlıöl'e buradan yürüyüş yapanlar. Arkadaşlarım, Yolu bulamıyoruz. Yol bitik. Vallahi biz de dereden tepeden gidiyoruz. Ee, önce Bük'e ineceğiz. Bük dediğimiz tarlaya. Oradan da Yeni Gannöl'e inmiş olacağız. Kim bilir bu yoldan hangi çoban yürüdü, hangi çobanlar yürüdü, nasıl hatıraları, nasıl anıları oluştu. Görüyorsunuz işte. Yolu kaybettik. Daha doğrusu yol kaybolmuş. Ee, biz de yolu bulmaya çalışıyoruz. Ee, kıymetli arkadaşlar, beni izleyen köyümüzün çobanları, yolu bulamıyoruz. Bük yolu kayıp. Emin misin buldun Merhan? Ee, evet arkadaşlar. Yeni Gannöl'e inmeye çalışıyoruz. Allah. Evet. Sanki yolu bulduk gibi. Evet, yola kavuştuk. Evet, an itibariyle yola, yolu bulduk arkadaşlar. İşte bu yol. Ee, öküzlerin gittiği yoldu. Bizim bildiğimiz şekilde patika yol diyoruz. İstanbullular, biz buna, biz de çığır yol diyoruz. Siz İstanbul'dakiler patika yol diyor. Bu tarlada çok öküz güttük. Öküzlerimizi buraya bırakır, Yeni Gannöl'e çimmeye giderdik. Balık tutardık. Çok güzel vakitler geçirdik. Eskiden arkadaşlarımla beraber. Ama şu anda ne yazık ki hiç öküz köyümüzde yok. Ve tarlalara gelen giden de olmadığı için şu ota bak. Ah ah, kara öküzler olsa da kara öküzler yayılsa buralarda. Ne güzel olur, ne güzel olur. Evet arkadaşlar, böyle tırmağımıza da kavuştuk. Buralarda öküz giden abilerim, ablalarım, yaşıtlarım, arkadaşlarım. Hepinizin mutlaka bu ırmak kenarında bir anısı, bir hatırası vardır elbet. Ki vardır yani. Çocukluğumuz hep bu topraklarda geçti. Buralarda doğduk, buralarda büyüdük. Vazgeçemiyoruz. Memleketimizden vazgeçemiyoruz. Ve buralarda yaşamaya da devam edeceğiz inşallah. Şimdi ırmaktan karşıya geçeceğiz. Sonra da Yeni Gannöl'ü göstereceğim sizlere.
Arkadaşlar, Melet Irmağı'ndan geçmeye çalışıyoruz.
Hasan abi.
Efendim?
Acayip şekilde kayıyor. Enişte! Enişte! Gel beni al.
Eskisi gibi, çobanlık zamanımızdaki gibi.
Ya aslansın ya. Abi ben böyle hayatta gidemem. Baba kamera düşerse sana hesabı.
Allah'tan kameramız su geçirmiyor. Yoksa düşerse yandık.
Allah videoda mıydı abi? Ela bak korkma Ela. Ela o neydi?
Evet. Yeni Kanlıgöl'e doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yeni Kanlıgöl'e doğru gidiyoruz. Yeni Kanlıgöl dediğim yer bizim çobanlarımızın yüzme alanı. Köyümüz gençleri bu alana gelir. Melet Irmağı'nda en derin bölge olan bu yerin adı Yeni Kanlıgöl. Öyle kalmış. Neden Yeni Kanlıgöl? Aslında, aslında e, Kanlı Göl. Kanlı Göl. Sanıyorum e, böyle değişikliğe uğramış. Yeni Kanlıgöl diye bizim köyde kalmış. Aslında Kanlı Göl. Sanıyorum köyümüzün gençlerinden önceden burada bir genç boğuldu ki o yüzden Kanlı Göl ismini aldı. Tarihini pek bilmiyorum ama e, öyle diyorlardı küçükken. İşte siz de görüyorsunuz ki arkadaşlar, Yeni Kanlıgöl dediğimiz bölge, alan burası. E, derin. Burada yüzüyorduk. Köyümüzün gençleri burada toplanıyor. Önceden burası kumluk alandı. Kumluk alanda gençlerimiz kumlanıyordu. Burada ırmağa giriyor. Burada yüzüyordu. Melet Irmağımız en derin yeri olan köyümüzün e, sınırları içerisinde Melet Irmağı'nda en derin yer Yeni Kanlıgöl. Bir de şurada eskiden Eski Kanlıgöl diye bir yer var. E, orası ne durumda bilmiyorum ama Yeni Kanlıgöl ben kendimi bildiğim bileli hep derin. Hep derin. Derin. İnsan boyundadır muhtemelen. İnşallah buraya gireceğiz. E, bakalım yüzecek miyiz? Arkadaşlar.
Amca özür dilerim.
Evet. Yeni Gannöl'e girecek misin? Derin mi?
Yok.
Derin değil mi?
Aa, derindir ya.
Peki atla da bir görelim bakalım derin mi derin değil mi?
Yok. Hayır.
Hadi kim atlayacak?
Ben atlamam bence. Atlayan var mı gönüllü?
Hadi gençler kim atlayacak? Yeni Gannöl'e geldik hadi.
Ben.
Hadi atla.